Arkadaşlar merhaba. Bugün benim doğum günüm. Bana böyle bir bebek aldılar. Ağlayan bir de ismini Kiraz koyduk. <laughs> Ama bu bebek ağlayan bebek, emziği de var. Biberonu da var burada. Arkadaşlar hadi açalım. Açamadık. Emziği açmak istiyorum. İşte. O emziği ne kadar tatlı arkadaşlar bakın. <laughs> Bakalım. Arkadaşlar bakın burada saçı keltoş oluyor. <laughs> Bir de böyle arkadaşlar ne oluyor biliyor musunuz? Bekle, yapamadım arkadaşlar. Şapkasını. Ah, neyse böyle kalsın. Arkadaşlar bakın burada düğmesi var. Böyle basınca böyle oluyor. Ata diyor. Aa, ağladı. Eli de böyle hareket ediyor. Eli ne kadar tatlı bakın. Uy. Emziği de var bakın. Takacağız. Arkadaşlar bunun tatlılığına bakın. Ne kadar tatlı emziğini taktık. <laughs> Böyle bir balonu da var. Hadi ona içirelim. Çıkartalım emziğini. Bakın içiyor. Arkadaşlar abone olmayı, like atmayı unutmayın. Size bay bay. Like, like, like. Like, like, like.